Gel Konuşalım'a hoş geldiniz. Gel Konuşalım'ın bu akşamki konuğu ilahiyatçı yazar İhsan Eliaçık. Sayın Eliaçık'la iktidarın kader planı, mucizelerle, sırlarla dolu bir durum olarak adlandırdığı depremi konuşacağız. Ama aynı zamanda da İhsan Eliaçık'ın Diyanet'in şikayeti ve talebiyle toplatılan kitabının sebeplerini anlatacak bize. Sayın İhsan Eliaçık, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. altı Şubat'ta Türkiye büyük depremlerle sarsıldı ama deprem bir doğa olayı ve bunu felakete iktidarın politikalarının çevirdiği yorumları yapıldı. İktidarsa her zaman olduğu gibi bir kader planı olduğunu söyledi. Allah'tan geldiğini ifade etti. Devlet Bahçeli dedi ki sırlarla dolu mucizeler var burada. Siz neler söylemek istersiniz Türkiye'nin sarsıldığı bu depremlerle ilgili?
Şimdi e, depremle beraber e, tabii ki enkazın altında binlerce vatandaşımız, kırk beş bin, elli bine yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Ben onların hepsine Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyorum. E, yaralılara tekrar acil şifalar diliyorum. Bu depremin altında sadece insanlarımız kalmadı. E, göründüğü kadarıyla devlet de enkazın altında kaldı. Hele hele ilk üç gün e, devlet diye bir şeyin olmadığını vatandaşlar kendi gözleriyle gördüler. Ve eskiden Allah devlete zeval vermesin duası, şimdi Allah millete zeval vermesin, halka zeval vermesine dönüştü. Çünkü gerçekten millet seferber oldu. Halkın içindeki birçok sivil toplum örgütü, değişik kesimlere ait. Hepsi birden oraya koştular ama devlet onları sürekli durduruyordu. Yardımları bana getirin diyordu. Askerleri kışlalarından çıkarmıyor. Ben emir vereceğim, benim e, organizemle olacak bu işler e, inadına girdiği için e, koskoca devlet e, bir tek adam idaresi yüzlerinden, yüzünden, yüzünden tıkandı. Yani resmen devlet tıkandı. Hantal bir şeye dönüştü. İlk üç gün özellikle. Sonraları yavaş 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 kendine gelmeye e, ve durumu düzeltmeye çalıştı ama artık iş işten de çoktan geçmiş oldu. Şimdi bölgeye giden Cumhurbaşkanı, onu destekleyen Devlet Bahçeli, zaten kendi memleketinde karşılaştığı durumlardan da anlaşılacağı gibi vatandaş çok öfkeli. Ee, bunun e, kendisine yapılmaması gerektiğini düşünüyor. E, devlet bugünlerde varsa, e, yoksa yanımda, ne zaman benim yanımda yer alacak diye başladı. doksan dokuz depreminde hatırlıyoruz.
Tayyip Erdoğan o zaman muhalefetteydi. E, depremin kader diye açıklanmasına karşı çıkıyordu. E, bu sizin suçunuz, müteahhitlerin suçu, buna izin veren hükümetin, belediyelerin suçu diyordu. Şu anda muhalefette bulunanlardan çok daha sert söylemler içerisinde bulunuyordu. Ama aradan yıllar geçti. Hiçbir şeyin değişmediği oldu, görüldü ve kendisi iktidara gelince de e, iktidarda bulunan kişilerin söylemesi gereken sözleri söylemeye başladı. Kader planıdır bu dedi. Maden ocağında ölenler onların fıtratında var dedi. Bütün bunlar e, dini söylemi kullanmak oluyor. Hakkınızı helal edin dedi. Yaptığı yanlışları görse bile bunu özür dilerim.
Onu ayrıca soracağım. Ee, şimdi e, siz deprem esnasında, yani depremin olduktan sonra devletin olmadığını ve enkaz altında kaldığını söylediniz. Ama devletin bir sorumluluğu da bunun öncesinde tedbir almaktı. Bu tedbirlerin hiçbiri alınmadığı gibi imar barışı adı altında özellikle bölgede yüz binlerce imara aykırı binaya imar barışı altında izin vererek bu insanların tabutluklarını hazırlamış oldu. Bu kadar çok sorumluluğu olan bir iktidar kalkıp hadi gelin bir iki gün biz gelemedik helalleşelim diyor. Helalleşilebilir mi yoksa hesaplaşmak mı gerekir size göre?
Şimdi helalleşme kavramı e, kader planı gibi. Bu kaderimizde var. Allah böyle takdir etmiş gibi bir İslami söylemdir. İslami literatürde geçen bir kavramdır. Ee, deprem bölgesine giden Cumhurbaşkanı dindar insanların zihninde bu kelimenin ne gibi bir etki yaratacağını çok iyi biliyor. Mütevekkil Anadolu insanı helalleşelim, kapatalım mevzuyu burada dendiği zaman eh, kapatalım o zaman falan der. Fazla böyle üzerine varmaz. Ama bu helalleşme bireysel olur. Birisinin hakkını yediğini düşünüyorsunuzdur.
Hı hı.
Hakkı ona iade etmediğiniz sürece e, ve zarar verdi, vermediyseniz tazminat ödemediğiniz sürece, sorumlular istifa etmediği sürece bu helalleşme gerçekleşmiş olmaz. Çünkü helalleşme icraattan sonra olur. Ee, zarar verenler verdikleri zararı tazmin etmek durumundalar. Zarar vermesine yol açan kararları alanlar kim? Ee, bir zarar var ortada. Bu zarara kim yol açtı? Ee, niye her bina yıkılmıyor da bazı binalar yıkılıyor? Ee, yandaki bina dimdik ayakta duruyor. Aynı şiddetteki depremden, aynı caddede, aynı parsel üzerinde.
Ama onun yanındaki dükkan gürdü yıkıyor, orada yirmi kişi ölüyor. Dünyanın zararı ortaya çıkıyor. O zaman o binanın müteahhiti kim? Ona izin veren, ruhsat veren kim? Onu denetlemeyen kim? Çimentosundan, demirinden eksilten kim? Bunların hepsi zincirleme e, belediyeye geliyor. Belediyeden bu imar affını çıkaran kim? İmar affını, imar affı ne demek? Çimentodan kaçırdım, betondan kaçırdım, kaçak bina diktim. E, depreme elverişli olmayan ara, araziye rezidans diktim. E, fakat yasalara göre bunun izni yok. O zaman diyor ki ver parayı, rüşveti alıyor, rüşvet yerine geçiyor o. Şu kadar para verirsen sana izni veririz, göz yumarız buna deniliyor. İmar affı dediğiniz budur. Ve bunun sonuçları da ortada. O zaman bu imar affını çıkaran kim? Bunların altına kaza e, imza atanlar kim? Bütün bunlar hesap vermedikçe, mahkemelerde yargılanmadıkça, açtıkları zararlara e, onlara ödettirilmedikçe e, helalleşilmiş olmaz. Öyle kuru kuruya bir helalleşme lafıyla bunlar geçiştirilemez ama kader dediği zaman kader dediği zaman oradaki depremzede vatandaşların e, acılar içerisinde yıkılmış olan e, yaşlı ve yorgun gözlerin nasıl öne indiğini, nasıl mütevekkil bir şeyse ah, o zaman kaderse yapacak bir şey yok dediğini, helalleşelim dediği zaman böyle e, mütevekkil bir şekilde yine tamam sorun değil, e, Allah devlete zeval vermesin, toparlarız, bir an önce kendimize geliriz, gerek yok, kapatalım, üstünü çıkalım e, deneceğini, lafın işin buraya geleceğini görüyor, biliyor. Bunların insanların zihninde ne gibi etkiler yaratacağını tasarlamış, planlamış, ona göre bu kelimeleri özellikle kullanıyor. Helalleşme diyor, kader diyor. E, çünkü bir yöneticinin bunları söylemesi susun anlamına gelir. Hesap sormayın, yapılacak bir şey yok. Bizim hiçbir hatamız yok. Allah bunu böyle dilemiş, vermiş bu musibeti başımıza, sabredeceğiz anlamına gelir. E, dolayısıyla bu kelimeleri kullanması çok tehlikelidir. Dinin afyon olarak kullanıldığı yer tam da burasıdır. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok ki. Kur'an-ı Kerim diyor ki sizin e, başınıza gelen musibetler kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Allah herkesin kaderini boynuna asmıştır.
Sizin kaderiniz sizin elinize verilmiştir. Hicr suresinde, Yasin suresinde geçen ayetler bunlardır ve Peygamberimiz de bunu böyle anlatmıştır. Ama sen dersen ki başımıza gelen musibetler ben de kendi ellerimden dolayı değil de Allah'ın bana e, verdiği bir musibet imtihan ediyor beni dediğin zaman suçu Allah'a yıkmış oluyorsun. Burada sorumlu da gizlenmiş, örtülmüş ve görünmez hale getirilmiş oluyor bu dini söylem yüzünden. Evet.
İslam neden böyle kullanılıyor? Mesela, e, Yunanistan'da bir tren kazası meydana geldi. otuz altı kişi yaşamını yitirdi. Birkaç saatin ardından da Yunanistan Ulaştırma Bakanı istifa etti. Kader planı demedi, sırlarla dolu mucize demedi, helalleşelim demedi. Yani Erdoğan bu konuda, e, İslam coğrafyasını mı kullanıyor size göre?
Evet, şimdi asıl olması gereken o. Yani bir Müslümanın yapmasını gereken Yunanlılar yapıyor. Ee, bizim yöneticiler ise bir Müslümanın yapması gereken şeyi yapmıyor. Şimdi sırlarla dolu mucizeler var bu depremde demek. Bu Allah'ın bir kader planı demek. Ee, hukuktaki tabirle söyleyecek olursak taammüden söylenmiş sözlerdir. Yani tasarlayarak, planlayarak ne etki uyandıracağını önceden tahmin ederek bilinçli bir şekilde söylenmiştir. O, o zaman o nedenle sorumluluğu kat kat daha fazladır. Ee, yani kendisi de öyle inanıyor. Kendisi de kaderin ne olduğunu bilmiyor. Mucizenin ne olduğunu, sırrın ne olduğunu bilmiyor. Öyle konuşuyor diyemeyiz. Bunları pekala biliyorlar. Bunun öyle olmadığını çok iyi biliyorlar. Ama bunu halkın karşısında bu kavramları kullanarak onları susturacaklarını düşünüyorlar ve dini afyon olarak kullanıyorlar. Yani şu anda bölgeye giden, bölgeye giden e, gerek Cumhurbaşkanı'nın gerekse Devlet Bahçeli'nin dilindeki e, sırlarla dolu mucize, kader planı, helallik söylemleri dinin afyon olarak kullanılmasına tipik örneklerdir. Eğer gerçekten Müslüman olduklarını söylüyorlarsa şöyle demeleri gerekir. Bakın alternatifini de söylüyorum.
Hı hı.
Ee, başımıza gelen bütün musibetler kendi ellerimizle yaptıklarımızdan dolayıdır buyruluyor kitabımızda. O zaman biz burada kendi ellerimizle bir takım hatalar yaptık. Bu hataları tek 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 tespit edeceğiz. Sorumlular görevlerinden alınacak. Mahkemeler açılacak. Orada bütün bu hatalar yargılanacak. Zarar verenler zararları ödettirilecek. Yapılan araştırmalar sonucunda benim de ihmalim ortaya çıktığı görülürse görevimden ayrılacağım demesi gerekir. Yani söylem, bir Müslümanın söylemesi gereken budur. Evet.
Şimdi bu depremin ilk günlerinde devlet yoktu, enkazın altında kaldı. Özellikle ilk üç gün dediniz. Bu çok çevre tarafından eleştirildi. Ama devlet mesela camilerden sela okuttu insanlar enkazların altındayken. Ya da e, mesela bir belediye başkanı bir yayına katıldı, ezan okunuyordu. Şimdi konuşmayalım, ezan bitsin sonra konuşalım. Hocam ezan okunurken konuşulmaz mı e, İslam'da? Siz ne söylemek istersiniz bu konuda? Sela okutulması konusunda ne söylemek istersiniz? İnka-, insanlar enkaz altında kurtarılmayı beklerken e, ve Diyanet İşleri Başkanlığı işte bölgeye gitti, camilerdeydi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu depremle ilgili e, çalışmalarını nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, bunlar Diyanet'in bir takım yanlış uygulamaları oluyor. Sela vermek e, deprem e, enkazı orada dururken ve altında insanlar kurtarılmayı beklerken yanlış. Çünkü sela vermek bir kültürdür, bir gelenektir. Yani Allah'ın ayeti, farz falan değil yani. Bir Müslüman ülkelerde gelişmiş bir kültür. Ama bu kültür bizim ülkemizde genellikle bir mahallede sela verildiği zaman birisinin öldüğü e, demektir. E, o mahallede birisi öldüğü zaman onun selası verilir. Ölen kişinin selası verilir ve e, minareden e, falan oğlu falan veya falan kızı falan e, ölmüştür. E, Hakkın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi şu saatte şuradan kaldırılacaktır diye anons yapılır. Bu bir kültürdür. Güzel de bir kültürdür. Toplumsal dayanışmayı ifade eden bir e, gelenektir. E, bir mahallede e, ölen birisi olduğu zaman o mahallenin haberdar edilmesi güzel bir şeydir. Sela bunun için verilir. Şimdi siz e, enkaz altında kurtarılmayı bekleyenler dururken sela verdiğiniz zaman e, enkazın altında henüz daha hayatını kaybetmeden boğuşma anında olan, oradan kurtulmak için çaba sarf eden bir kimse dışarıdaki selayı duyunca e, morali bozulur, psikolojikmen alt üst olur.
Hı hı.
Veyahut da e, enkazdan çıkarıldığı zaman böyle zafer nidasıyla tekbirler getirildiği zaman sloganlar eşliğinde tekbirler getirilerek enkazın altından yaralı insanların böyle aç bir ilaç bir şekilde çıkarılması, bu da uygun olmadı. Ee, insanlara ters tepen şeyler vardır. Bunun başka yolları da olabilir. Yani elini kaldırırsın, sana şükürler olsun ya Rabbi dersin ve sessizce çalışmana devam edersin. Öyle bağırıp çağırmana, slogan atmana gerek yok. Sela vermeye de e, gerek yok. E, o sela kültürü e, kendi e, şeyinde devam eder. E, mecranda akıp gider. Ama bu Diyanet ne yaptı? Mesela darbe oldu on beş Temmuz. Hemen her yerde sela verilmeye başlandı. Din orada da e, kullanıldı. Siyasi amaçlar için e, camiler ve minareler, selalar bu amaçla da kullanıldı. Yani şu anki Diyanet E, iktidarın emrinde onun hatalarını e, dini açıdan meşrulaştıran, e, yanlışlar yapanları din adına görünmez hale getiren, kutsiyet perdesi çizerek olaylara eleştirilmez hale getiren bir rol üstleniyor. Dolayısıyla bir e, silahlı kuvvetler neyse Diyanetli odur. Polis teşkilatı neyse, tapu kadastro müdürlüğü neyse Diyanetli odur. Amacı nedir? İktidarda kim varsa ona hizmet etmektir. Dini onun emrine ve sunmaktır ve onun yanlışlarını, yanlış olmadığını söyleyerek dini açıdan meşrulaştırmaya çalışmaktır. Şu anda başka bir işlev de gördüğü yok. E, bütün bunlar da sadece bunları yapıyor. Başka bir iş yapmıyor. E, üstüne üstlük bütün bunlar yetmiyormuş gibi e, başka işler de yapıyor işte bizim kitaplarımızı yasaklatmak gibi.
Onu mutlaka değerlendirmenizi isteyeceğim ama bir belediye başkanı da bir televizyonun yayınına katılmıştı, canlı yayınına. Ezan okunurken ben konuşmayayım, susayım, ezan bitsin sonra devam edelim dedi. İslam'da ezan okunurken konuşmak caiz değil midir hocam?
Evet, o da var. Ee, e, şimdi böyle bir yasak yok. Bu da bir gelenektir, kültürdür. Ee, saygıdan dolayı insanlar ezan okunduğu zaman e, müzik çalanlar müziğini kısar. Arabadakiler, dolmuştakiler ezan okunduğu zaman hemen e, teybi kısar. Bunlar halkın kendiliğinden geliştirildiği saygı kültürüdür. Ama lakin ezan okunurken konuşulmaz. Ezan okunurken bütün yaptığımız işleri durdurup ezanı dinlememiz lazım. Ezan okurken hiçbir iş yapmamamız lazım diye bir yasak yok.
Hı hı.
Sahabeler zamanında, peygamber zamanında, peygamberin arkadaşları, hatta bizzat peygamberin kendisi ezan okunurken iş yapmaya, konuşmaya devam ederdi. Fakat ezan nedir? İnsanları camiye çağıran bir e, çağrıdır. Camiye gelin diyor yani. Hayyâle salah, hayyâle felah, haydin kurtuluşa, haydin salahta gelin diyor. Sen de bunu duyarsın, konuşa konuşa e, gidersin oradaki toplantıya katılırsın. Oturacaksın, hiçbir iş yapmayacaksın, konuşmayacaksın. E, haberler verilirken böyle küt kesilme gibi. Genellikle siyasiler de bunu öteden beri yapar. Özellikle sağ muhafazakar siyasetçiler meydanlarda konuşurken güya dine saygılı olduğunu, e, ezana saygı duyduğunu göstermek için ezan okunurken konuşmayı şak diye keser.
Hı hı.
Ezan dinlenir, ezandan sonra konuşmaya devam eder. Böyle olunca vay be adamın ezana bayağı büyük saygısı vermiş, buna oy verelim biz diyeceğini zannederler. Çok yanlış bir uygulamadır.
Hı hı.
Acayip bir riyadır, gösteriştir. Dine saygı ezan okunurken susmakla, işi gücü bir kenara bırakma olmaz. Dine saygı camiye gitmekle de olmaz. E, dine saygı insanlardan görevi esnasında rüşvet almamakla, öldürmemekle, çalmamakla, iftira atmamakla, dürüst olmakla, yalan söylememekle, emeğiyle çalışmakla, alın teriyle geçinmekle olur. Bunu yapanlar dine saygılıdır. Bunları yapmıyorsun, gösteriş için ezan okunuyor, sözümü keseyim diyorsun. Hayır birader, devam et.
Bir sorun olmaz. Ezan okurken konuş. Bir şey olmaz. Yeter ki ezanda ifade edilen çağrının gereklerini yerine getir. Saygı böyle gösterilmesi gerekir. Evet.
Çok doğru hocam. Şimdi gelelim sizin kitabınıza. Diyanet e, devletin yanlışlarını e, örtmek için kullanılıyor dediniz. Sizin de kitabınızın e, Kur'an meali kitabı aslında. E, dolayısıyla sizin kattığınız bir şey yok galiba. Sadece Kur'an'ın çevirisi, tefsiri oluyor bu. E, Diyanet neden şikayet etti sizin kitabınızı?
Şimdi Diyanet'in içerisinde Din İşleri Yüksek Kurulu diye bir yer var. Bu yıllardır faaliyet gösteriyor. Benim kitabım çıkalı da on altı sene olmuş. iki bin yedi yılında üç cilt halinde çıkardığımız ilk nüshasında e, e, kitabın içerisindeki Arapça bölüm için zaten Diyanet'ten biz onay almıştık. Diyanet o zamanlar sadece müshafları incelemekle e, görevliydi. Müshaf ne demek? Kur'an-ı Kerim Arapçası demek. Arapça orijinali demek. Yani Türkiye'de e, Kur'an-ı Kerim basmak isteyenler olursa Diyanet'e gidiyorlar ve Arapça basacakları nüshayı gösteriyorlar. Diyanet de bunu incelemeye alıyor ve bu orijinaline uygundur diye rapor veriyor. Tamam, bu anlaşılabilir. Bunun olması da gerekiyor. Diyanet'in görevi zaten buydu. Ta ki iki bin on sekiz yılına kadar. iki bin on sekiz yılında bir K H K yayınlanıyor. Kanun hükmünde kararname altında Cumhurbaşkanı imzası ile Diyanet'e bundan böyle sadece e, müshafların değil, meallerin, yani Kur'an-ı Kerim Arapçasının Türkçe çevirisinin de meallerin, tefsir değil. Tefsir de meale yaptığın açıklama demek.
Aha.
E, tefsir geçmiyor, meal geçiyor K H K'da. Meallerin de kontrol edilerek eğer İslam'ın temel niteliklerine aykırı olanlar var ise bunların yetkili mercilere, yani mahkemeye bildirilmesi görevini veriyor. Diyanet'in görevleri arasında bu da vardır deniliyor. Yani kanun hükmünde kararname Kur'an meallerinin toplatılması ve imha edilmesine yönelik bir karar çıkarmıyor. Kur'an meallerinin Diyanet tarafından incelenip eğer, eğer İslam'a aykırı bir tarafı varsa onların imha edilmesi için mahkemeye bildirilmesi görevini veriyor. Diyanet de bunu yapıyor. Bir genelge yayınlıyorlar iki bin on dokuzda. Önce Edip Yüksel meali iki bin on dokuz Kasım ayında. iki bin yirmi iki Mayıs ayında da e, Gazi Özdemir meali. Bu ikisi de meal aynı gerekçeyle toplatılıp mahkemeye bildiriliyor. Şimdi de geçen hafta yirmi beş Şubat iki bin yirmi üçte de benim yazmış olduğum meal aynı gerekçeyle mahkemeye bildiriliyor. Şimdi mahkeme bunu alıyor. Sulh Ceza Mahkemesi.
Çünkü Diyanet'in kendi elemanlarıyla bunu toplatma falan yetkisi yok. Mahkemenin kolluk kuvvetiyle bunu toplatması ve emniyete haber vermesi gerekiyor. Ve bir karar çıkarması gerekiyor. Hangi yasaya dayanaraktan bunu toplatacaksınız? Burada bir sorun ortaya çıkıyor. Düşünüyorlar, taşınıyorlar. Diyorlar ki biz bunu e, basın kanunun yirmi beşinci maddesine göre toplatabiliriz. Ve oraya dayandırıyorlar. Fakat gerekçe olarak da K H K'da geçen gerekçeyi kullanıyorlar. Şöyle diyorlar, e, İslam'ın temel niteliklerine aykırı hususlar bulunduğu anlaşıldığından basın kanunun yirmi beşinci maddesine göre toplatılmasına diyor. Şimdi bu ikisini bir araya getirdiğin zaman absürt bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü basın kanunun yirmi beşinci maddesinde e, İslam'a aykırılık diye bir cümle yok. Başka cümlelerden dolayı, başka maddelerden dolayı hakimin toplatma, kitap toplatma yetkisi var. Mesela terör faaliyeti olursa, halkı askerlikten soğutmaya yönelik yayınlar olursa, e, devletin anayasal düzenini zorla ortadan kaldırmaya yönelik neşriyat olursa, Türkiye Büyük Millet Meclisi görevinden ıskat etmeye yönelik yayınlar olursa, inkılap kanunlarının aleyhine veya Atatürk'ün e, Atatürk aleyhinde suçlarla ilgili bir e, yayın olursa, e, yasa, yani basın kanunu yirmi beşinci yasası kanunu, e, kanun maddesi hakime kitapları toplatma yetkisi veriyor. Ama bunların hiçbirisinde e, İslam'ın temel niteliklerine aykırılık diye bir madde yok. Yani şuraya gelmiş oluyoruz. Bir suç icat edilmiş oluyor. Yani ben buradan soruyorum mesela. Diyorum ki benim suçum ne?
Hı hı.
Madem benim kitabımı toplatıyorsunuz kardeşim, bir kitabı toplatmak için o kitapta benim bir suç işlemem lazım. Benim suçum ne? Bunlardan hangisine giriyor? Hiçbirisine girmiyor. Sen diyorsun ki senin suçun İslam'ın temel niteliklerine aykırı çeviri ve meal yapmak. Peki bu suç mu? E, suçsa bu nerede yazıyor? Şu ana kadar Türkiye Cumhuriyeti kurulalı yüz yıl olmuş, doksan yedi yıl olmuş, yüz yıla yaklaşmış meclis açılalı. Açıldığından bu yana e, yasama meclisi, kanun koyucu Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğuna göre millet adına oradan çıkmış İslam'ın temel niteliklerine aykırı olan mealler toplatılır ve imha edilir diye bir kanun maddesi var mı? Yok. O zaman bu K H K yoluyla, genelge yoluyla ve hakimin şahsi tasarrufuyla Kanunda olmayan bir suçu suç olarak icat etme oluyor.
Evet.
Aslında bu da suç. Yani Türk Ceza Kanunu'nda suç icat etme suçu var. Suç icat etme suçu. Kanunda yazmayan, kanun koyucunun yasama meclisinin çıkarmadığı bir suçu sen bir imzayla, bir tasarrufla, bir genelgeyle suç haline getiriyorsun. İslam'ın temel niteliklerine aykırı meal suçu icat ediyorsun. Beni de o suçla itham ediyorsun. Bundan dolayı da benim yazdığım kitabı mahkum ederek toplattırıp imha etmeye kalkışıyorsun. Yani olay baştan aşağı hukuksuz. Baştan aşağı kanun dışı.
Hı hı.
Sadece hukuksuz değil, kanunda da yeri yok. İşte biz bugün bir hafta oldu, dilekçe verdik.
Heh.
Hukuk mücadelesini sürdüreceğiz. İtiraz ettik, bakalım ne olacak.
Evet. Bu hukuksuzluk, bu kanun dışılık Türkiye'de maalesef bir kanun haline geldi son dönemde. Ee, o kadar çok olayla ilgili karşılaşıyoruz ki sizin kitabınızda bu kanun dışılığın bir örneği olmuş. Ee, diliyoruz ki hukuk mücadelenizde e, en azından biraz kırıntısı kaldıysa adaletin başarıya ulaşabilirsiniz. Sayın İhsan Eliaçık, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum konuşma imkanı verdiğiniz için. Sağ olun.
Kolaylıklar dilerim.
Sağ olun.
Bugün Gel Konuşalım'ın konuğu yazar, ilahiyatçı İhsan Eliaçık'tı. Sayın İhsan Eliaçık'la deprem dönemi boyunca iktidarın kader planı, sırlarla dolu mucize gibi söylemlerini değerlendirdik. Hem de o ezanlar, işte selalar depremin ilk günlerinde henüz insanlar enkaz altında kurtarılmayı beklerken, henüz herhangi bir biçimde arama kurtarma çalışmaları başlamamışken iktidarın o sela okutmalarını, Diyanet'in politikalarını değerlendirdik. Ama aynı zamanda Sayın İhsan Eliaçık'ın Kur'an'ın Meali kitabının Diyanet'in şikayeti ve talebiyle toplatılmasındaki hukuksuzluklara değindik. İyi akşamlar.